Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve Venüs burcu ikizler olan bayanlarımız. Tabii yükselen burcu da ikizler olan sizler de bakabilirsiniz, seyredebilirsiniz. Daha çok Güneş ve Venüs burcunuzu baz alın. on beş otuz Haziran iki bin yirmi iki için bakalım ikizlerimizi ne bekliyor. Durumunuz şimdi. Gidişat, durum karşısında siz ve sizin için sonuç. İkizler etki. on beş otuz Haziran iki bin yirmi iki durumunuza etki, gidişata, size ve sonuç. Şimdi burada bir illüzyon bir durum görüyoruz. Hayal mayal bir takım fantaziler kafamızda üretiyoruz. Çok fazla hayalimiz var, hedefimiz var ama bunlar hepsi boş hayallerdir. Ee, ve burada bir bayan görüyoruz mücadele halinde. Durumunda iki insan arasında da olabilir. Siz burada bir şeyler kafanızda üretirken burada birisi elinde kılıç hazır ol da bekliyor. Sizin dünyadan haberiniz yokken burada birisi e, bir savunmaya geçmiş. Siz burada belki de düşünüyorsunuz. Nasıl yaparım, ne ederim, böyle bir kafanızda kuruyorsunuz bir şeyler bu mücadele durumuyla ilgili. Mücadele içerisinde bir erkek de olabilir ve bu erkeği savunan bir bayan var. Yani bu erkeğe yaklaştırmayan bir bayan var. Bu sizin enerjiniz de olabilir. Belki çevrenizde böyle e, ayakları yerden kesilmiş fantaziler içerisinde böyle e, kupalı hayal mayal dünyada yaşayan bir kadın var, bir bayan var ve bu sizi çok kızdırıyor. Ya da illüzyon bir durum var. Burada birkaç seçimler var ama kafanız çok karışık ve burada artık bu kafa karışıklığını, bu illüzyon durumu çözmek için elinize kılıç alıyorsunuz, duruyorsunuz. Bu iki bayandan birisi sizsiniz veya iki bayanın arasında böyle bir durum da olabilir. Birisi gitmiş, dibe gitmiş, yatmış, onun yani pek de bir etkisi yok gibi ama nedense birisinin elinde kılıç çok sinirli, agresif bir tutumda, bir mücadele içerisinde. Durumunuz nedir? Ee, Kupa şövalyesi, değnek kraliçesi var burada. Bu bir yolculuktur, duygusal gönül işleridir, ee, sıkıntılı emosyonel ruh halidir. Ee, iki insanın birlikteliğidir, partnerliktir, gönül işleridir veya sıkıntılı bir yolculuktur ya da e, heyecan verici bir durumdur ve burada gündemde değnek kraliçesi var. Bu sizin kendi enerjiniz de olabilir. Aktif, hareketli, kendinden emin, ne istediğini bilen, diğer taraftan aslan, koç, yay böyle bir kadının e, etkisi de olabilir gündeme. Yani kilit e, durum şu anda bu bayanı görüyoruz. Gidişatta ne oluyor?
İki kupa, kupa prensi var. Güzel enerjiler var. Burada anlaşmalar var, teklifler var, e, barışmalar var. Böyle aranızda bir kırgınlık, bir küslük vardıysa barış, barışıyorsunuz burada. Çocuklarla ilgili durum olabilir veya size bir yerden bir teklif gelebilir. Bu teklif sizi çok sevindirecek, mutlu edecek. Hmm, sevineceksiniz. E, hediye durumlarınız olabilir, gönül almalar olabilir. Hmm, yani değnek kraliçesinin yanında böyle kupalar, değnek kraliçeleri aktif, hareketli insanlar da burada hep kupa kupa böyle bir zayıf çocuksu enerjiler var. Ama yine de güzel enerjilerdir. Siz durum karşısında. Aha, niye böyle? Burada bir emosyonel tavırlar sergileyen bir insan görüyoruz. Bu erkek de olabilir, bayan da olabilir, fark etmez ama daha çok erkek görüyoruz. Bu insanın kap- yüzüne kapılar kapanmış durumda ve iki kılıcı ve haçı var, çıkmaz bir durumu var. Bu sizin enerjinizde, çevrenizde böyle bir insan var. Emosyonel tavırlar sergiliyor. Bu kapılar onun yüzüne açılsın istiyor. Sizin için durum böyle kılıçlıdır, çıkmaz bir durumdur. Ee, zorlu bir enerjidir. Sanki sizin için çok zor bir görev gibi geliyor bu. İstemiyorsunuz bu insanın yüzüne kapıları açmak belki de. Ya da size sıkıntı yaratıyor bu durum. Sizin için sıkıntı yaratıyor. Sonuç olarak ne elde ediyorsunuz? Ee, asılı adam var burada, bir fedakarlık durumu var, kurban durumu var. Elim kolum bağlı, bu işin içinden çıkamıyorum diyebilirsiniz. Ya da bu erkek kimse, bu insanda böyle akvaryumun içine girmiş gibi kendisini feda etmiş durumda ya da kıpırdayamıyor insan yerinden. Tılsım kraliçesi finans durumlarıdır. Toprak gruplarından boğa, başak, oğlaktır. Ya bu insan evlidir ya sizin eşiniz, eş pozisyonunda sizsiniz ya da e, siz sağlam koltuğunuzda oturuyorsunuz. Almanız gereken finans durumları varsa alacaksınız, elde etmeniz gereken güvencedesiniz. E, iş yapıyorsanız da bu kadınla anlaşmanız var. E, burada bir çıkmazınız varsa yine de sağlam, stabil bir duruşunuz var. Yani sizi hiç kimse e, sıkıntıya sokamayacak gibi. Niye siz burada kılıçlı duruyorsunuz? Niye böyle haçlı duruyorsunuz? İkizlerimiz, ikizler nedir sizi böyle bir haça iten nedir? Haber bekliyorsunuz belki bir yerden, bir yolculuğunuz var. Paniklemiş bir ruh haliniz olabilir. Ee, hızlansın bir şeyler istiyorsunuz ama yani ya gelen haberler gelmiyor, gecikiyor. Ya çok fazla yoğun trafik var, telefon trafiği var. Siz başkalarına böyle kapatıyorsunuz kendinizi. İstemiyorsunuz çünkü yeterinden fazla zaten yükünüz var.
Bu durum size ne getirecek bilmiyorsunuz. Onun için de böyle bir çıkmazda zorlanmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Peki buradaki bu tıkanıklık nedir? Ee, eli kolu bağlı bir insan var burada. Bu bir erkek de olabilir, Başak Burcu da olabilir bu insan. Bu insanın eli kolu bağlı, elinde fener, yalnızlığına çekilmiş, yollar arıyor. Size tılsım kraliçesine getiriyor. Sizin stabilliğiniz var arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Sizde her şey yolundadır. Ev, aile durumları, stabillik, para. Yani sizin için bakın her yerde tılsım. Ben burada aşk, meşk, gönül işleri görmüyorum. Burada çocuklar var, burada teklif var, burada duygusallık var ama e, genel olarak size gelen sonuç aile, ev, stabillik, finans. Kötü enerji değil. Sadece bu tıkanık durum var burada. Bu insanla, bu erkekle, başkasıyla ilgili bir durumdur ama size hiçbir şekilde bir zararı yok. Belki canınızı sıkıyor. Kıpırdamıyor yerinden bu insan. Burada uğraştı, olmadı. Siz de kapattığınız kapıları zor geliyor. Siz anlaşamıyorsunuz bu insanla. Sanki ortak dil bulamıyorsunuz. Bir ortak anlaşmaya gelemiyorsunuz bu insanla. Onun için sizin için zordur. İletişime geçmek zordur, anlaşmak zordur, görüşmek zordur. Ve bu insan da yalnız başına bir yollar arıyor burada. Ama sizde stabillik, eviniz, aileniz, çoluğunuz, çocuğunuz, finansınız, her şey yolundadır. Sanki bunlar ikisi birbirinden bağımsız enerjilerdir. Değnek kraliçesi kimdir, ne yapıyor burada? O da kendi keyfi için yaşayan bir <laughs> bayandır. Bilmiyorum artık. Daha çok kendisini düşünür bu insan. Evet, biraz egoistlik yapabilir. Ya da bu erkek kimse ortada hem değnek kraliçesiyle hem sizinle bir iletişimi var. Onun için gündemde bu değnek kraliçesi var. Aktif, hareketli bayan, stabil güvenceye kendisini almış bir bayan da burada var. Ee, bu kadın yani size bir zararı var mı? Yok. Ee, onunla belki daha rahat arkadaşınızdır. Daha rahat konuşuyorsunuz, anlaşıyorsunuz, destek oluyor size. Ve bu kadınla görüşmeler sizi manevi olarak size doyum getiriyor olabilir. Bu kadınla bir yolculuğunuz olabilir. Çocuklarla bir e, iyi bir iletişim sağlayabilirsiniz. Bir hediye durumlarınız olabilir. Burada kutlama durumlarınız, yani yeme, içme, eğlence, ama burada daha çok insan kendisini düşünür. Buradaki sizin durumunuz e, pek de iç açıcı değil gibi. E, karmaşık ilişkiniz varsa, siz burada sevgili konumundaysanız, bu insanın, erkeğin e, eşi varsa orada stabillik devam ediyor.
Bu insan her ne kadar yollar arasa da şimdilik bulamıyor gibi. Sizde de sıkıntı yok. Siz de güvencede oturuyorsunuz. Yani kendinizden emin bir şekilde siz de hayatınıza devam ediyorsunuz. Ama bu insanla bir araya gelmek gibi bir durumunuz yok gibi. Onun için belki burada böyle bir ikilem, böyle bir haç durumu, zorlu bir enerji var. Belki iletişim kopukluğu var aranızda. Belki bir uzaklaşma, mesafe durumu var. Haber bekliyorsunuz, gelmiyor. Ee, siz sağlamsınız, stabilsiniz. Bu bayanla bir iletişiminiz var. Ama burada nedense sizin kendinizde böyle bir zorlu enerji, zorlu görev, çıkmaz bir durumlarınız var. Sevgili ikizler burcu kadını. Ee, bilmiyorum artık arkadaşlar, kendi durumunuza göre de bir değerlendirme yapın. Yani enerjileri ben size söylüyorum. Siz benden daha iyi bilirsiniz hayatınızda olup biten durumları. Burada yolculuk, emosyonel durum, değnek kraliçesi, artık bu kimse siz misiniz, arkadaşınız mı, başka bir kadın etkisi mi? Gidişatta bir konuşma, yazışma, haberleşme, e, bir duygusallık, gönül almalar var. Sonuç olarak da bu tıkanık durum size bir şey yapmıyor. Siz stabilsiniz, yerinizde oturuyorsunuz ama nedense siz bu duruma karşı yollar arıyor da olabilirsiniz. Bu insan siz de olabilirsiniz. Emosyonellik yapıyorsunuz. Ee, böyle bu kapılar açılsın istiyorsunuz ama şimdilik bir tıkanıklık var. Zor bir görevdir. Bunu aşamıyorsunuz. Sadece burada evet tılsımlarınızla oturup bekliyorsunuz. Ama diğer türlü dediğim gibi burada bir evli insanla birliktelik falan varsa e, insan evliliğinde konumunu koruyacak. E, o zaman bu siz değilsiniz. Buradaki sizsiniz, aktif, hareketli ama burada sonuç olarak erkeğin eli kolu bağlıdır. Eşi var, ailesi var, çoluğu çocuğu var. Burada keyif için geliyor, görüşüyor, gidiyor. E, pek bir şey de yapmıyor. Burada da zaten yollar arıyor. E, onun için sizin burada bir iletişim kopukluğunuz da olabilir. Yalnızlığına bürünmüş de olabilir insan ve siz böyle kılıçlı hissediyorsunuz kendinizi. E, bakın artık dediğim gibi e, siz e, evliyseniz sizin bu enerji size aittir. Evli olanlar. Oturuyorsunuz koltuğunuzda, ailevi durumlar. Burada bir tıkanık durum var ama siz sizi hiçbir şekilde kötü etkilemiyor. Bu sizin kardeşiniz de olabilir, bu bayan, ne bileyim görümceniz, arkadaşınız da olabilir. Yine de dediğim gibi sizin burada her ne kadar çıkmaz durumunuz olsa da siz stabilsiniz. Yok başka türlü karmaşık enerjiler varsa, siz sevgili konumundaysanız buradaki bu insan ailesiyle kalıyor ve sizi böyle kendinizi çıkmazda hissediyorsunuz ikizlerimiz. Evet arkadaşlar, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.